Herkese yeniden merhaba. Yepyeni bir bölümle karşımızdayız ama bu bölüm bir önceki bölümün devamı aslında. Yetkinlikleri konuşuyorduk. Mavi yaka, beyaz yaka ve metal yakanın yetkinliklerini konuşuyorduk. Ama Zuhal Hanım, şöyle bir soruyla karşılaşabiliriz genellikle. Yetkinlik modülü nedir? Nasıl çalışıyor? Biraz bu ayrıntılardan bahsedebilir misiniz?
Elbette ki. Aslında yetkinlik modülünün çalışabilmesi için bizim öncelikle içeride bir model tanımlamamız gerekiyor. Model organizasyon genelinde tek bir model olarak tanımlanmalı. Yani biz modeli tanımladığımızda A birimine de gitsek aynı şeyi anlamalıyız, B birimine de gitsek aynı şeyi anlamalıyız. Yetkinlik modelimiz kapsamında da aslında yetkinlik setlerimizi belirliyoruz. Yetkinlik setlerini belirlemek, evet, neye yarıyor? Ben bir A birimindeki herhangi bir operatörün ya da çalışanın hangi yetkinliklere sahip olması gerektiğini biliyorum bu sayede. Hedefinin ne olduğunu biliyorum yine tanımladığımız yetkinlik modeline bağlı olarak. Mevcut durumunu sahadaki durumuna göre belirleyebilirim. Evet, sen bunları bunları yaptığın için buradasın diyebilirim. Ama herhangi bir gelişim açığı varsa, yani hedefi 4 ama mevcudu 3 diyelim. Arada bir gelişim açığı varsa 3'ten 4'e nasıl çıkacağını da biz yetkinlik setlerinin içinde aktivitelerini, yapması gereken, alması gereken aksiyonları, tamamlaması gereken aktiviteleri belirleyerek ilerliyoruz aslında. Bu sayede daha önce de konuşmuştuk. Polivalans tablolarında biz kişinin mevcut durumunu ve hedefini görürüz ama o mevcuda nasıl geldi göremeyiz ya da o hedefe nasıl ulaşması gerekir göremeyiz diye konuşmuştuk. Bu noktada tam da biz bu problemi çözdük aslında. Çünkü müşterilerimizden de gelen geri bildirimler hep böyleydi. Evet, bunu yorumlayamıyoruz ya da ne yapıp 4'e gelecek bilmiyoruz, 4'e gelecek ya da herhangi bir denetim anında denetçi sorduğunda sen bunu ne yaptın da 3 oldu bu diye sorduğunda cevabını veremiyoruz demişlerdi. İşte tam da bu problemi çözdük aslında biz. Anlık olarak herhangi bir T anında bir kişinin değerlendirme sayfasına, profiline gittiğiniz zaman aslında o kişi mevcut durumu nedir, o mevcut duruma gelebilmek için neler yapmış ve hedefine ulaşabilmek için neler yapması gerektiğini de detaylı bir şekilde gösterebiliyoruz. Aslında bu işte mavi yakada polivalansken beyaz yakada da genelde skill matris olarak tanımlanır. Detaylı bir rapora dönüşüyor uygulama sayesinde. Yani ne dedik? Aslında yetkinlikleri yönetebilmek için bizim bir modele ihtiyacımız var. Yetkinlikleri yönetebilmek için bu modelin içinde tanımlanmış olan, bu modele uygun olarak tanımlanmış olan yetkinlik setlerine ihtiyacımız var ve bu yetkinliklerin gelişiminin nasıl olduğunu da planlayacağımız bir aktivasyon setine ihtiyacımız var diyoruz.
Biz biraz Avrupa'yla da bu alanda çalışıyoruz biliyorsunuz, işbirliği içerisindeyiz. Avrupa'da da aynı şeyler konuşuluyor. Yani skills gap dedikleri bu Beceri boşlukları bu nasıl doldurulur, neler yapılır ya da bugüne kadar yapıp edilenler, yaşam boyu öğrenmeyle bağlıyoruz biz aslında o noktada. Bugüne kadar yapıp edilenler nasıl bir beceri olarak tanımlanmalı ve bu şirketi ileriye götürecek gaz pedallarından biri aslında yani. O nedenle bunu nasıl bu modelin içerisinde tanımlamalıyız? İşte burası çok önemli. Biraz ondan da bahseder misiniz?
Çok önemli.
Evet, evet.
Kesinlikle çok önemli. Şimdi yetkinlik yönetimini neden yaptığı çok önemli organizasyonun. Bunun adını net koyması lazım. Ben bunu stratejik bir araç olarak mı kullanacağım? Ben bunu denetimlerde benim ihtiyacımı karşılayacak bir araç olarak mı kullanacağım? Ben bunu mevcudu görmek için bir araç olarak mı kullanacağım? Bunu bir defa organizasyonun net olarak tanımlaması gerekiyor. Avrupa'da bunun çok fazla konuşulmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi, Avrupa şunun farkında. Biliyorsunuz Deloitte olsun, McKinsey olsun, işte Dünya Ekonomik Forumu olsun, bunlar düzenli olarak raporlar yayınlıyorlar ve bu raporlarda hep önümüzdeki 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl içinde aslında çalışanlarımızdan neler bekliyoruz? Bunları tanımlıyorlar. Avrupa bunlara entegre olarak ilerliyor. Mesela en son Ocak ayında Dünya Ekonomik Forumu'nda yayınlanan raporda 2030'a kadar bizim çalışanlarımızdan bekleyeceğimiz becerileri yayınlamışlar. Hatta ilk 3 sırada da teknolojik beceriler var. Yapay zeka ve büyük veri, teknoloji okuryazarlılığı, işte güvenlik, bilgi güvenliği gibi konular yer almış. Şimdi bunları biliyoruz. Örnek veriyorum. Yapay zeka dedik. Çalışanlarımızın yapay zekayı kullanabilmesini istiyoruz dedik. Bir yazılım ekibindeki kişinin öğreneceği yapay zeka ile herhangi bir birimdeki kişinin öğreneceği yapay zeka farklı olacak. İşte burada aslında biz o becerilerin altının doldurulmasını bekliyoruz.
Tam olarak öyle.
Ne yapacağız? O yüzden işte yazılım birimindeki bir mühendisin sahip olması gereken yapay zeka yetkinliğinin yetkinlik seviyesi farklıdır. Bir pazarlama ekibindeki mühendisin kullanacağı yapay zeka yetkinliğinin yetkinlik seviyesi, içeriği de farklıdır, seviyesi de farklıdır. İşte bunları böyle ayrıştırmak gerekiyor. Biz bu modülde tam da bunu yapıyoruz. Sizin yetkinlikleriniz neler ve bu yetkinlikler hangi organizasyon biriminde belirlediğimiz modele uygun olarak nasıl çalışacak, diğer organizasyon biriminde nasıl çalışacak? Bunların hepsini böyle ilmek ilmek, detaylı detaylı işliyoruz. Bu tabii ki bir aynı zamanda danışmanlık ürünü. Çünkü ne dedik? Firmalar da henüz bunu nasıl yöneteceklerini tam olarak konumlandıramıyorlar. Çok yeni bir konu. Bazı şeyleri deneyerek, yanılarak öğreniyorlar, tecrübe ederek öğreniyorlar. İşte o noktada biz de onlara destek oluyoruz ve mümkün olduğu kadar onların kafalarında o netleşmemiş olan noktaları aydınlatarak birlikte hareket etmeye çalışıyoruz. Amacımız, derdimiz şu: hangi yetkinliklere ihtiyacımız var? Neden ihtiyacımız var? Çünkü ileride şuraya gitmek istiyoruz.
Bunun için bu yetkinliklere ihtiyacımız var. Bu yetkinlikleri geliştirebilmek için de neler yapmamız gerekiyor? Bunların hepsini konuşarak modül kapsamında ortaya çıkartıyoruz.
Şahane. Ve bunu şirket içerisindeki ekiplerle birlikte yapıyoruz, değil mi? Bu en güzel, en güzel kısmı bu.
Tabii ki.
Biraz daha burayı açabilir misiniz?
Evet.
Ne yapıyoruz orada?
Tabii ki.
<laughs>
Şöyle, hani sizin de çok hakim olduğunuz bir konu aslında. İşte 21. yüzyıl yetkinlikleri, Endüstri 4.0 yetkinlikleri ya da işte yayınlanan bu yetkinlik araştırma raporları sonunda çıkan yetkinlikler. Yani bunlar evet hani nispeten daha net olan yetkinlikler ve bu yetkinliklerin aslında gelişimini, setlerini hazırlamak ve bu standarda bağlamak mümkün, çok mümkün. O yüzden işte Endüstri 4.0 yetkinliklerini hazırladığımızda biz bunu bir kuruma, başka bir kuruma, öbür kuruma da içinde çok az değişiklikler yaparak kullandırabiliriz. Ama firma aslında kendi yetkinlikleri sayesinde oraya gelmiş. Yani ona özel çok yetkinlikler var ve sadece ona özel kalması gereken çok yetkinlikler var. Sahada neyi nasıl yaptığını firma kendisi çok iyi biliyor. O yüzden bu aslında onlar için de inanılmaz bir kütüphane haline geliyor. Benim yetkinliklerim neler? Ben ne yaptım? Neyim? Ne yaptım da buradayım? Bunun cevabı da yetkinliklerle çok net oluşturuluyor aslında. O yüzden saha ekipleriyle birlikte çalışmak istiyoruz. O yüzden saha ekiplerindeki o bilgiyi biz bu kütüphaneye aktarabilmek istiyoruz. Çünkü orası çok net. Yetkinlik yönetimi aslında bize şunu söylüyor. Sen bu işi yapıyorsan, bu işi yapabilmek için çalışanlarının nelere sahip olması gerekir? Bunun cevabını çok net veriyor yetkinlik yönetimi. İşte biz de o yüzden saha ekipleriyle beraber çalışıyoruz. Evet, yeni bir stratejik hedefi vardır. O stratejik hedefe ulaşabilmesi için yeni yetkinliklere sahip olması gerekiyordur. O noktada zaten mevcutta bizim know-how'ımız her zaman devreye giriyor ve onlara katkı sağlıyoruz. Ama onların mevcudunu ortaya koyarken de onların yetkinliklerini iyi tanımlamak, sisteme iyi entegre etmek gerekiyor. Çünkü herhangi bir değişimde de, çalışan değişiminde de o bilginin orada kalıp aktarılması gerekiyor. O yüzden saha ekipleriyle çalışmak çok değerli.
Tam olarak bu. Çok değerli ve orada çalışan kişi de kendi kıymetini anlıyor. Kendi becerilerinin farkına varmış oluyor ve kurum kültürüne büyük katkı sağlıyor aslında.
Tabii. Evet.
Yani hepsi birbiriyle çok doğru orantılı ve dijital dönüşüm çalışmalarında hep, yani dijitalleşmede diyeyim, o dönüşüm tam olmuyor ama dijitalleşme çalışmalarında sürekli başarısız olmasının sebebi tanımladığınız bir ERP programı atıyorum.
Evet.
Oraya tanımladığınız kişinin işten ayrılıyor olması ve o kişi gittikten sonra bütün sistem çöküyor ya da ilerlemiyor ya da işte Excel'lerini paylaşmak istemiyor ya da
Çok doğru.
evet.
Hatta hani orada şöyle bir detay da var. Sadece işten ayrılmasına gerek yok. Organizasyonun farklı farklı yerlerinde kişileri çalıştırma ihtiyacımız da doğar.
Yani işte o bilgiyi aslında bir birimden alıp öbür birime taşıyabilmek için de önemli. Ya da konumlandırdığımız kariyer hedefi planladığımız kişiler için de bir birimden alıp başka bir birime götürdüğümüzde geride kalan birimin de o varmış gibi işleyebilmesi için o know-how'ını oraya iyi entegre etmesi gerekiyor. İşte bu da yetkinlik yönetimiyle mümkün yine.
Çok güzel, şahane. Ağzınıza sağlık vallahi Zuhal Hanım. Kesinlikle bunların hayata geçirilmesi çok önemli ve TalentAstra bunları tamamen hayata geçirip çok yönetilebilir, çok görünür bir hale getiriyor. O yüzden daha diğer modüller var. Onlara bir sonraki bölümde devam ediyor olacağız. Burada sözünüzü balla kesiyorum ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.